Merhabalar değerli izleyenler, günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Meclis Adalet Komisyonu'nda 30 maddeden oluşan kamuoyunda 10. yargı paketi olarak bilinen kanun teklifi kabul edildi. 15 saatten fazla süren görüşmelerin ardından komisyondan geçen paket yasalaşırsa 10 kanunda değişiklik yapılacak. Meclis Adalet Komisyonu'nda 30 maddeden oluşan kamuoyunda 10. yargı paketi olarak bilinen ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi kabul edildi. Muhalefet partileri 10. yargı paketinin anayasaya aykırı olduğu yönünde önergeler verdi ve paketin geri çekilmesini istedi. Önergeler AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi. Komisyon görüşmesi yaklaşık 15 saat 15 dakika sürdü. Toplam 10 kanunda değişiklik öngören teklife göre 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun suça teşebbüsü düzenleyen 35. maddesinin 2. fırkasında yer alan tehlikenin ağırlığına göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine uygulanacak 13 yıldan 20 yıla kadar hapis cezası, 14 yıldan 21 yıla müebbet hapis yerine uygulanan ve 9 yıldan 15 yıla hapis cezasıyla 10 yıldan 18 yıla şeklinde değiştirilecek.
Saygıdeğer komisyon üyelerimiz, değerli milletvekilleri, toplantı yeter sayımız vardır. Komisyonumuzun 28. yasama dönemi 9. toplantısını açıyorum.
Kasten yaralama halinde verilecek cezanın alt sınırı 1 yıldan 1 yıl 6 aya çıkarılacak. Yaralamanın hafif olması durumunda verilecek 4 aydan 1 yıla kadar ceza miktarı 6 aydan 1 yıl 6 aya çıkarılacak. Ağırlaşmış yaralama suçunda verilecek ceza miktarlarında da arttırma gidilmesi önerilen teklife göre kasten yaralama fiilinin ağırlaştırılmış durumlarına göre verilecek cezaların alt sınırları her durum için birer yıl arttırılacak. Ceza Kanunu'nun tehdit suçunu düzenleyen 106. maddesinde öngörülen değişiklikle tehdit suçunun nitelikli hallerinde verilecek cezanın üst sınırı 5 yıldan 7 yıla çıkarılacak. Denetimli serbestlik düzenlemesine hükümlünün bu infaz usulünden yararlanabilmesi için 5 günden az olmamak üzere koşullu salıverilme tarihine kadar ceza infaz kurumunda geçirmesi gereken sürenin en az onda birini ceza infaz kurumunda geçirmiş olması gerekir fıkrası eklendi. Böylelikle hükümlülerin cezaevinde belirli bir süre kalması sağlanarak denetimli serbestlikten yararlanmak isteyen hükümlülerin koşullu salıverilme tarihine kadar olan sürenin en az onda birini ceza infaz kurumunda geçirmesi zorunlu hale getirildi. Bu sürenin 5 günden az olamayacağı hüküm altına alındı. Pakette yer alan düzenlemelerle genel güvenliği tehlikeye sokma ve trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçlarının da cezası arttırılıyor. Teklife göre çocuk kapalı ceza infaz kurumlarını düzenleyen 11. madde ve çocuk eğitim evlerini düzenleyen maddelerde değişikliğe gidildi.
Kanun, çocuk eğitim evlerini düzenleyen 15. maddesine eklenen fıkralarla çocuk hükümlüler hakkında verilen cezaların doğrudan çocuk eğitim evlerinde yerine getirilmesini sağlayacak. Basit suç kapsamındaki suçları mükerrer olarak işleyenler hakkında denetimli serbestlik hükümleri uygulanmıyordu. Yapılacak değişiklikle ikinci defa tekerrür hükümleri uygulanan hükümlere de koşullu salıverilme imkanı tanınacak. Ancak süreli hapis cezaları bakımından koşullu salıverilme oranı 4'te 3 olarak uygulanacak. Düzenlemeyle ayrıca konutta ve geceleyin infaz uygulamasının sınırları genişletiliyor. Konutta infazdaki 5 yıllık sınır müebbete kadar yükseltiliyor. İnternet sitesinin tümüne yönelik erişim engeli kararına konu içeriğin çıkarılmış olması durumunda ilgilinin talebi üzerine kararı veren suç ceza hakimliği tarafından karar kaldırılacak. Bu madde uyarınca verilen kararların gereğini yerine getirmeyen erişim sağlayıcıları ile ilgili içerik ve yer sağlayıcılarının sorumluları 1000 günden 5000 güne kadar adli para cezalarıyla cezalandırılacak. Kanun teklifinin yeni haftada meclis başkanlık seçiminden sonra genel kurula gelmesi bekleniyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultay iddiaları hakkındaki sözlerine ilişkin açıklama yaptı. Özel, 31 Mart gecesi TRT 1. Parti'yi söyledi, anketler şu anki durumu söylüyor, delege söyledi, meydanlar söylüyor, bana burada laf düşmez dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultay iddiaları hakkındaki sözlerine ilişkin açıklama yaptı. Özel, T24 yazarı Murat Sabuncu'ya konuştu. 31 Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel seçimlerde aldığı sonuçları işaret eden Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 47 yıl sonra bir seçimde birinci parti çıktığını söyledi.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi.
Ben bir sürprizim var demiştim. 47 yıl sonra birinci parti olduk. Şu anda yapılan bütün anketler gösteriyor, meydanlar gösteriyor. Tarihin en büyük saldırısı altında parti bu kadar birleşmiş, bütünleşmiş. O her birinin haysiyetiyle, şahsiyetiyle oynanan delegeler toplanmışlar ve tarihin en yüksek oy oranıyla geçerli oyların tamamını vererek tarihte ilk kez genel başkan listesini deldirmeyerek sahip çıkmışlar. 31 Mart gecesi TRT 1. Parti'yi söyledi. Anketler şu anki durumu söylüyor. Delege söyledi, meydanlar söylüyor. Bana burada laf düşmez.
Değerli Cumhuriyet Halk Partililerden rica ediyoruz efendim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4-5 Kasım 2023'teki 38. olağan kurultayının iptali ve yetkili kurullarının görevden uzaklaştırılması talebiyle açılan davanın 3. duruşması 30 Haziran'da görülecek. Özgür Özel davaya ilişkin soruya da yanıt verdi. Hukuk çerçevesinde asla bir şey beklemiyorum. Çünkü orada 3-5 tane meczubun iftiraları dışında bir şey yok ve MASAK raporu tertemiz geldi.
MASAK raporunda iddiaları destekleyecek hiçbir şey yok. Hukuk çerçevesinde yok ama ben zaten bu davayı sonuç odaklı değil, süreç odaklı bir dava olarak görüyorum. Partiyi tartıştırmak en büyük kazanımları. Bu yüzden akıllı olup partiyi tartıştırmamak lazım. Kürt meselesiyle ilgili de Özel Sabuncu'ya değerlendirmelerde bulundu. CHP'nin Kürt meselesinde ve çözümünde tarihsel bir tutarlılık içinde olduğunu belirten Özel, ama sürekli ortalama, makul, aklı başında seçmene şu duyguyu yaratmaya çalışıyorlar. Ya kardeşim Abdullah Öcalan'a umut hakkı, PKK'nın yöneticilerine af, Ekrem İmamoğlu'na hapis, bu nasıl olacak diye sordu. Yargıdaki gelişmeleri işaret eden Özel, AK Parti'nin süreci sahiplenmediği eleştirisi yaptı.
Ekrem İmamoğlu'na darbe yapmaktadır.
Çözüm sürecinin de AK Parti tarafından samimiyetle sahiplenilmediğini ve orada da bir çıkar hesabı olduğunu çok açık ortaya koyuyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni dışlamak ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu sürece katkısını, mücadeleden vazgeçip iktidarla anlaştı, birlikte bir şey yapıyorlar gibi gösterip toplumsal muhalefeti parçalamak amaçları. Biz hem süreci tarihsel bir tutarlılık içinde izliyor hem de iktidarla mücadeleyi sürdürüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da dün İstanbul'daki bir etkinlikte konuştu. Fitne siyaseti döneminin artık kapandığını söyledi. Erdoğan, kimse bizi bölemez, terörün olmadığı bir iklimi ülkemizde hep birlikte tesis edeceğiz dedi.
Kültür, sanat,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen 4. Türkiye Gençlik Zirvesi'ne katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada yaptığı konuşmada, terörsüz Türkiye'yi yani en büyük eserimizi inşallah sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. O zaman ülkemizin önünde yepyeni bir sayfa açılacak dedi.
kimlik siyaseti, köken siyaseti, meşrep ve mezhep farklılıklarını kaşıyan fitne siyaseti dönemi artık kapanmıştır. Kimse bizi bölemez. Kimse kirli ellerini birlik ve beraberliğimize uzatamaz. Terörün olmadığı, nifakın olmadığı, her köşesinde kardeşliğin egemen olduğu bir iklimi ülkemizde ve bölgemizde inşallah hep birlikte tesis edeceğiz.
Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik eleştirilerde de bulundu.
CHP zihniyeti milletimizin asırlara sari mazisini sahiplenmek yerine reddi miras yaparak bu ülkenin tarihini 100 yılla sınırlandırdı. Bizi ruh kökümüzden koparmak amacıyla her yolu denediler. Maalesef bu politikalarında belli ölçüde muvaffak da oldular.
Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü Nacho Sanchez Amor Türkiye'ye 2 günlük bir ziyaret gerçekleştiriyor. Ekrem İmamoğlu'nun Silivri'de ziyaretine giden Amor, cumartesi annelerine destek vermek için de Galatasaray Meydanı'na geldi. Amor, İlke TV'nin sorularını yanıtladı. Hem kayıpların bulunması ve adalet üzerine hem de demokrasi ve barış üzerine değerlendirmelerini paylaştı.
Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü Nacho Sanchez Amor, Cumartesi annelerine destek vermek için geldiği Galatasaray Meydanı'nda İlke TV'nin sorularını yanıtladı.
This is my main purpose, as I did. I think it's my third time observing the demonstration and visiting them.
Sanırım bu toplantıyı üçüncü kez yerinde izliyorum ve ne zaman bir cumartesi günü İstanbul'da olma fırsatı bulsam, burası gelmeyi en sevdiğim yerlerden biri.
And as I said, if I have the opportunity to be a Saturday in Istanbul,
Cumartesi annelerine desteğini ifade eden AP Türkiye Raportörü, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını hatırlattı. Galatasaray Meydanı'nın annelere tamamen açılması çağrısı yaptı.
to gather with the Saturday Mothers, to me is one of the best plans for a weekend in Istanbul.
Cumartesi anneleriyle bir araya gelmek benim için İstanbul'da bir hafta sonu için en iyi planlardan biri.
But the gathering in the premises, I always try to attend if I'm here, because I think this is a very a struggle so expressing so clearly the situation of the democratic standard, and I always raise my voice to defend the rights.
Bu mekandaki buluşmaya eğer buradaysam her zaman katılmaya çalışıyorum. Çünkü bence bu, evlatlarımı hep savunmaları için yetiştirdiğim demokratik standartların ne durumda olduğunu çok net ifade eden bir mücadele. Ama bakınız şu anda olan şu, Cumartesi anneleri toplanma özgürlüğünün bir sembolü haline geliyorlar ama Cumartesi annelerinin amacı bu değil.
But listen, what's happening now is Saturday Mothers are becoming a symbol for freedom of assembly.
Onlar cezasızlığı ve zorla kaybetmeleri sona erdirmek için mücadele ediyorlar.
But this is not the main goal of Saturday Mothers.
Anayasa Mahkemesi kararlarından sonra normale dönmek zorundayız.
They are struggling for finish the impunity and enforced disappearance.
Bu normal bir gösteri. Anayasa Mahkemesi bunu yapmalarına izin veriyor. O zaman normal olan bu gösterinin bu tedbirler olmadan yapılmasıdır.
And after having these rules of the Constitutional Court, I think court. And the other thing is, after this Constitutional Court rulings, they are asking to meet the authorities, as they did in the past.
Bir diğer husus da Anayasa Mahkemesi'nin bu kararından sonra onlar geçmişte olduğu gibi yetkililerle görüşmek istiyorlar ve bence kabul edilmeyi hak ediyorlar.
And I think they deserve to be received.
Amor, Silivri'de ziyaret ettiği Ekrem İmamoğlu üzerine de konuştu. Türkiye'nin AB yolculuğunda ilk durağın Silivri'den geçtiğini vurgulayan Amor, Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'yı da hatırlatarak siyasi nedenlerle tutuklanan herkes bırakılmalı çağrısı yaptı.
I visited yesterday Mayor İmamoğlu in Silivri.
Dün Silivri'de Belediye Başkanı İmamoğlu ile görüştüm.
I found him in an excellent mood, in a fighting mood, having a clear picture of about what happened and what were the political reasons behind this enormous thing.
Kendisi mükemmel bir ruh hali içinde, mücadeleci bir ruh hali içinde. Ne olup bittiğini ve tutuklanmasının arkasındaki siyasi nedenleri net bir şekilde kavramış olduğunu gördüm.
If the Turkish authorities want to resuscitate the accession process and want to be closer to Europe, as they say frequently, the path is starting in Silivri.
Eğer Türk yetkililer Avrupa Birliği'ne katılım sürecini yeniden canlandırmak ve sık sık söyledikleri gibi Avrupa'ya daha yakın olmak istiyorlarsa bunun yolu Silivri'den başlıyor. Çünkü Silivri'de sadece İmamoğlu ile ilgili değil, Osman Kavala ile de ilgili, Edirne'de Demirtaş ile de ilgili.
Because in Silivri is not only İmamoğlu, and the Gus Kavala, in Edirne is Demirtas.
Eğer Avrupa Birliği'nin karşısında bir şeyler yaparak çıkmak istiyorsanız, yapmanız gereken şeylerden biri de çok bariz siyasi nedenlerle orada tutulan tutukluları serbest bırakmaktır.
If you want to appear before the European Union doing things, one of the things you have to do is release prisoners that are there for blatantly clear Political reasons.
AP Türkiye raportörü yeni barış sürecine ilişkin değerlendirmelerini de paylaştı.
It's again an opportunity window for hope. And this is excellent, and we are following closely, even if the European Union has not a role in the process.
Bu süreç umut için yeni bir fırsat penceresi ve bu son derece güzel. AB'nin aktif bir rolü olmasa da süreci yakından takip ediyoruz.
But it's good news. We support the idea of having the process in some way formalized in the parliament, but we encourage every part, we encourage every stakeholder to take steps, because to take steps in the peace process is helping the accession process.
Barış sürecinin başlaması iyi bir haber. Sürecin bir şekilde parlamentoda resmiyet kazanması fikrini destekliyoruz. Ancak tüm tarafları adım atmaya teşvik ediyoruz. Çünkü barış sürecinde bir adım atmak AB katılım sürecine katkı sağlayacaktır. Barış süreci demokratik ortamın iyileştirilmesiyle de yakından ilgili.
Because from the beginning, and this is a good news, the peace process has been linked to the improvement of the democratic environment.
Barış süreci karşılık bulursa bunun ülkenin genel demokratik ortamı için iyi olacağını düşünüyorum.
If the peace process
Evet, mecliste bu hafta meclis başkanlığı seçimi yapılacak. Ardından da infazla ilgili düzenlemeler içeren ve yaklaşık 20 bin hükümlünün yararlanacağı teklifin görüşmesi bekleniyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu hafta yoğun bir gündem bekliyor. Genel kurulda Salı günü 28. yasama dönemi ikinci devresi için meclis başkanı seçimi yapılacak. Gizli oylamayla yapılacak seçimde ilk iki turda üye tam sayısının 3'te 2 çoğunluğu olan 400 oy, üçüncü turda ise salt çoğunluk olan 301 oy aranacak. Üçüncü turda da salt çoğunluğun sağlanamaması halinde en fazla oyu alan iki aday için dördüncü tur oylamaya geçilecek ve bu oylamada en fazla oyu alan meclis başkanı seçilecek. Meclis başkanlığı için AK Parti halen görev yapan Numan Kurtulmuş'u, DEM Parti Cengiz Çandar'ı, İYİ Parti ise Cihan Paçacı'yı aday gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi de adayını gün içerisinde belirleyecek. Öte yandan 28. yasama döneminin ikinci yarısı için Meclis Başkanlığı ile beraber Başkanlık Divanı da yenilenecek. Genel Kurulda Meclis Başkanlığı seçiminin ardından da infazla ilgili düzenlemeler içeren ve yaklaşık 20 bin hükümlünün yararlanacağı teklif görüşülecek. Teklif üzerindeki görüşmelerin bayramdan önce tamamlanması öngörülüyor. Ayrıca salı ve çarşamba günleri ise siyasi parti grup toplantıları gerçekleştirilecek.
Evet, haberimizde de belirtmiştik. CHP'nin meclis başkan adayı da gün içerisinde belli olacak demiştik. İşte o aday belirlendi. CHP Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan CHP'nin meclis başkanlığı için adayı oldu diyelim değerli izleyenler. Evet, Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan CHP'nin meclis başkan adayı oldu. DEM Parti'nin adayı da daha önceden açıklanmıştı. Cengiz Çandar da DEM Parti'nin adayı olmuştu değerli izleyenler. Evet, şimdi meclis ve siyasetin gündemi bu şekildeydi. Şimdi isterseniz önümüzdeki hafta bayram ve bayrama ilişkin bir haberimiz var. Kurban Bayramı'nda köprü ve otoyolla toplu ulaşım hizmetleri ücretsiz olacak. Karar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlandı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala ulaşım düzenlemeleri resmi gazetede yayımlandı. Buna göre Kurban Bayramı tatilinde Karayolları Genel Müdürlüğü sorumluluğundaki köprü ve otoyollar ücretsiz olacak. Otoyollar ile 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçişler 5 Haziran 2025 Perşembe günü saat 00'dan başlayarak 9 Haziran 2025 Pazartesi saat 24.00'a kadar ücretsiz olacak. Yap işlet devret projeleri ücretsiz geçiş uygulamasından hariç tutuldu. Şehir içi toplu taşıma hizmetleri de bayramda ücretsiz olacak. Vatandaşlar Başkentray, Marmaray, İzban, Sirkeci Kazlıçeşme Raylı Sistem Hattı, Gayrettepe İstanbul Havalimanı, Arnavutköy Metro Hattı seferleri ile belediyeler ve bunların kurdukları birlik, müessese ve işletmelerce yürütülen toplu taşıma hizmetlerinden bayram boyunca ücretsiz yararlanabilecek.
Peki hava durumuna bakalım isterseniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Türkiye genelinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklendiğini duyurdu. 7 il için sarı kodlu uyarı verildi.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü Türkiye genelinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklendiğini duyurdu. Çankırı, Kastamonu, Sivas, Yozgat, Çorum, Kayseri ve Tokat için sarı kodlu meteorolojik uyarı yapıldı. İç Anadolu, Karadeniz ve Ege'nin iç kesimlerinde de kuvvetli sağanak bekleniyor. Doğu Anadolu'da ise fırtına uyarısı yapıldı. Meteoroloji, ani sel, su baskını, yıldırım ve ulaşımda aksamalara karşı da uyarı yaptı. Hava sıcaklıklarının Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da 2 ila 4 derece artarken diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor.
Ve Şampiyonlar Ligi finalinde Inter'i 5-0 mağlup eden Paris Saint-Germain kupanın sahibi oldu. Şampiyonlar Ligi kupasını müzesine götüren ikinci Fransız kulübü olan Paris Saint-Germain bu kupayı kazanan 24. takım oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 2024-2025 finalinde Fransız ekibi Paris Saint-Germain ilk defa kupayı kaldırma başarısı gösterdi ve finalde en farklı galibiyet rekorunu da kırdı. Avrupa futbolunun kulüp düzeyindeki en önemli turnuvasının finalinde Almanya'nın Münih kentindeki Allianz Arena'da İtalyan temsilcisi Inter'le Fransız ekibi Paris Saint-Germain karşılaştı. İki kulüp bu maça kadar resmi maçlarda birbirlerine rakip olmamıştı. Paris Saint-Germain ve Inter tarihte ilk kez resmi bir maçta karşı karşıya geldi. Inter'i 5-0 yenen Paris Saint-Germain şampiyonluğa ulaştı. Paris ekibi organizasyon finalinde en farklı galibiyet rekorunu da kırdı. Şampiyonlar Ligi'nde bugüne kadar 42 farklı takım final maçına çıkarken 24 farklı ekip kupayı müzesine götürmeyi başarısı gösterdi. Bu kupayı ilk kez kazanan Paris Saint-Germain kupayı kazanan 24. ekip olarak tarihe geçti.
İspanya temsilcisi Real Madrid 15 kez UEFA Şampiyonlar Ligi'ni en çok kazanan takım unvanını elinde tutuyor. İspanya ekiplerinin 20 kez kazandığı turnuvada İngilizler ise 15 kez zafere uzandı. Final maçı sonrası Paris sokaklarında coşkulu kutlamalar gerçekleştirildi. Maçın ardından Paris'in simgesi Eyfel Kulesi takımın renkleriyle aydınlatıldı. Öte yandan Le Figaro'nun Paris Emniyet Müdürlüğü'ne dayandırdığı haberine göre Paris Saint-Germain'in şampiyonluğunun ardından Fransa'da çıkan olaylarda 131 kişi gözaltına alındı. Olaylarda iki araç ateşe verildi ve bir mağaza yağmalandı. Fransız BFM TV kanalı ise Grenoble kentinde bir sürücünün aracının kontrolünü kaybederek yayaların arasına dalması sonucu 3 kişinin yaralandığını bildirdi. Paris Saint-Germain'in zaferini kutlamak için Şanzelize Caddesi'ne gitmek isteyen taraftarlar bir banliyö tren istasyonunda izdihama neden oldu. Fransa İçişleri Bakanı'nın şampiyonluğu kutlayan taraftarları barbar olarak nitelemesi ise tepkiye neden oldu.
Günün gelişmeleri bu şekildeydi değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.